En ucuz mallar bile 100 liradan 200 lira, 500 liradan aşağı mal yok. Adam nasıl gelsin de çerez alsın? Yani 500 liralık çerez dediğiniz zaman karışık 500 liralık çerez 250 gram geliyor. 6 kişilik bir aile bunu nasıl yesin? Bırakın siz bizim işimizi. Milli piyango satılmıyor. Eskiden milli piyango 20 gün önce, bir ay önce bulunmazdı. Şu anda milli piyango satılmıyor. Ekonomik koşullardan dolayı insanların artık alım gücü bitti yani.
Emeklilerimiz gelmiyor artık. Emeklilerimizin maaşları yetmiyor. Geçen sene sıra oluyordu. Bak sabah açtık biz, saat şu an 2'ye geldi. 2'den beri 5 tane eleman bekliyoruz burada. Zaten yılbaşı kutlamıyoruz. İnsanlar evine iyice ekmek götüremiyor. Öğle yemeği yemiyoruz bak biz.
Normal enflasyonda çok çok daha üstünde bir artış olduğunu deneyimliyoruz. Yine almaya gayret ediyorsunuz ama bu sefer bütçenizin üzerine yük yüklemiş oluyorsunuz doğal olarak. Yani gerçekten yılbaşının o küçük detayı bile, detayına sahip olmak bile zor hale geldi şu şartlarda.
Emeklilerin ne yılbaşısı olur ki? 12.500 lira maaş alıyorsun. İşte bir kahve alıyoruz. Onu da 2 ay, 3 ay evde işte lazım oldukça içiyoruz. Ekmek bulamıyoruz, yemek bulamıyoruz. Çerez nerede? Çerez alınacak gibi değil ki.